Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harika harika bir tane video arkadaşlar sizlerin karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oyunu ilk Brawl Stars videomu çekiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün bana bu karakter çıktı. <laughs> Yani daha daha demin çıktı ve hemencik. Arkadaşlar bakın. Ödüller var ya. Bu bonus büyük kutulardan iki tane biriktirdim. Birincisini açtığım anda üç vardı. Ben dedim ki içimden yüzde yüz hiçbir şey çıkmayacak veya aksesuar çıkacak dedim. Karakter çıkmaz dedim. Sonra üçüncü de parladı. Dedim ki bence aksesuar çıkacak. Aksesuar yerine karakterimiz çıktı. Gerçekten çok mutluyum. Ama arkadaşlar neden böyle yapmadım? Çünkü arkadaşlar bazılarının da bu şey şey var işte böyle. Ben onun için M R P koyuyorum. Bunu koymuyorum. Kopya gibi oluyor. Hem M R P daha çok yakıştığı için ben M R P yani mister P koyuyorum. Neyse sizlerle gelin şimdi tek hesaplaşma oynayalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu benim ilk Brawl Stars videom. Brawl Stars zaten her, her adımını bilirsiniz. Şöyle bir tane açacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bakın yük olmazsa çok kötü oluyor yani. Arkadaşlar bir de ben bir keresinde oynadım, bir numara oldum. Ama hep böyle ben saklan saklan oynadım. Bana bulaşmayın. Gebertirim. <laughs> Gebertirim. Neyse. Ay arkadaşlar dışarı çıktım zannettim. Neyse. Arkadaşlar yani bu karakterde saklanmanın bir mantığı yok ama ne yapayım? Arkadaşlar şurada yük var, yük yük yük. Arkadaşlar neyse ya, şimdi başım belaya sokamam hiç. <laughs> Kalan savaşta yedi bir de üç, çok pis eksi alırım arkadaşlar. <clears throat> Eksi almaya hiç razı değilim. Evet arkadaşlar beş dört on. Öldürürüm he. <laughs> Çok pis fena yaparım. Oh canıma da değsin. Arkadaşlar öleceğim. <laughs> Öldüm neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. İkinci olduk. Ben bununla bir numara olmuştum aslında. Ama neyse. Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşma oynayacağım. Uzun zamandır oynamadığım. Hep tek hesaplaşma. Çünkü arkadaşlar tek hesaplaşma daha kısa sürdüğü için. Ama mesela çift hesaplaşma ne bileyim ya, çok uzun sürüyor. Hem hemencik ölür, ölürsünüz arkadaşlar. Ne yapacağınızı bilemezsiniz. Neyse. İlk öncelikle şuradaki yükümüzden başlayalım arkadaşlar. Hemencik bu yükümüzü almalıyız. Aa, arkadaşlar orada birileri var.
Arkadaşlar öldürür bu beni. Şöyle ultimi de atayım. Ay. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar durun bir dakika kaçın. Arkadaşlar bu arada <laughs> bu karakter çıkınca çok heyecanlandım. Hoş öl. Oh oh oh. Yüklerimiz gelsin. Arkadaşlar bu arada şimdi ben bu ultimi kullanmayacağım. Çünkü bu daha bitmedi. Bunun özelliği daha bitmediği için. Arkadaşlar burada internet sıkıntım var. Çok özür dilerim. Hoş bakayım babana koş. Evet arkadaşlar. Hoş. Öf ya. Kimi kim zannediyorsunuz ya siz? Gerçekten arkadaşlar bakın bir sürü yükümüz oldu. On ikimiz var. Hadi bakayım. Evet şimdilik. Nereye gideceğiz? Bakalım. Arkadaşlar. Ah evet. Onu sen al arkadaşım. Ben burada beklerim. Oo iyi ama arkadaşlar. Orada bir arkadaşımız varmış ki. Hoş bak. Hoş bak. Kendisi öldü zaten arkadaşlar. Ben olsam böyle bir şey yapmazdım. Evet. Yay. Arkadaşlar bu arkadaşımızı kırmayacağım. Çok iyi oynuyor bu. Ben bunu kırmak istemiyorum. Normalde böyle oyuncular hiç acımasız ya. Ben en azından acıyorum artık. Ona şükredeyim yani. Şöyle yükleri beraber almıştık. Hoş. Bu benim yüküm. <laughs> Acımam. Alamazsınız ki, alamazsınız. Oh oh. Alamazsınız ki, alamazsınız ki. Sen al dostum. Ben de kendime bir tane daha alacağım. Hoşt. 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 Bir gel. Öf. Allah Allah. Ölmüyor da iki saattir. Ay sen tek mi kaydı? Kıyamam. Hadi bay bay. İşte bu. Arkadaşlar bakın böyle şeylerde sakın ama sakın. Ne diyecektim ben de bilmiyorum.
Tamam, oynayalım bu arkadaşımızı. Çok sevdim arkadaşlar. Tam bana layık. <clears throat> Arkadaşlar bu arada azıcık dikkatli olmam lazım. Çünkü her an yenilebiliriz. Benden güçlü daha oyuncular var. Hala yük bulamadım ya. Heh, şurada yük var. Oh, bir sürü yük var hem de. Hoş. Bir git. Bir de üç tane yük varmış ya. Acımasız. Tamam arkadaşım, sen al onu. Hemencik de hesaplaşmaya getirdik var ya. Evet, bu kadar basit yani ya. Yani bunu bile çözemediyseniz ben ne yapayım? Tamam. Bu arkadaşınızı ben sevdim ama. Güzel yani. Sevdim bu arkadaşımı. Şuradaki yük hemencik almalısın. Arkadaşlar yükler bu arada çok önemli ya. Öf, ölün. Geberin saftirikler. Safsınız hepiniz. Hepiniz biraz safsınız. Arkadaşlar bu beni öldürüyordu az kalsın. Sen al arkadaşım ilkini. Sonrasını ben alırım. Sen buraya gideceğini biliyordum zaten. Gel. Nereye gideceğiz? Oo. Hoş, sen bizden kaçabileceğini mi zannettin? Asla. Kaçamaz arkadaşlar yani bizden. Bizden bu fırsatlar kaçmaz. Hmm. Arkadaşlar bu arkadaşımızı ben çok sevdim. Çok tatlı bir arkadaş. Aslında arkadaşlık isteyemez. Amber Kral. Belki arkadaşlar bunun Amber'ı vardır bu güzel oyuncu. Oyuncu Amber Kral. Yani mantıklı. Hemencik hesaplaşmaya getireceğiz arkadaşlar. Bu oyunumuzda. Getirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar durun dakika. Uzaktan vur. Hoş. Hoş, sen kimi kim zannettin?
Ölüyorlar ya arkadaşıma. Ulan ben senin... Ben sizin ağzınızı burnunuzu kırmazsam. Benim adım da Zehra Karadeniz. Hoş, hepsini de o aldı. Onların hepsi benim olmalıydı. Şu ana kadar. Ay şurada şey var. Şunu hemencik öldürmem lazım. Tamam. Hadi bakayım. Şimdi onun can şeyi de var. O kötü oldu. Ha, canı yanlış zamanda sıktın maalesef. Bu kadar basit yani. Değil mi arkadaşlar? Artık görevim tamamlanabilir mi ya? Bakalım. İşte ben ona göre tekrar oyna diyeceğim. Bence tekrar oyna. Ya arkadaşlar. Gıcık ya. Gitti. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, şuradaki yükümüzü alalım. Arkadaşlar yine bütün yükleri biz alalım. Ben bunu öldüreyim. O öldürdü ama neyse. <laughs> Ağla, ağla bebek, ağla bebek, ağla bebek. Oh oh, şıkıdım şıkıdım. Arkadaşlar zaten bu bize bir şey yapamazdı yani. Yapamazdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar elli dört. <laughs> Arkadaşlar o kadar çok kupa kasmışız ki bizim haberimiz yok. elli dört. Arkadaşlar bakın azıcık daha kassaymışız iyi olacakmış. Ama neyse. Artık. Dynamike. Dynamike'tan yani ne bileyim çok fazla şüpheleniyorum. Gel bakayım. Pro'yuz biz. Pro değiliz ya. Vazgeçtim.
Neredesin kız sen? Arkadaşlar ölüyordum. Hoş gidin. Dayı Namık gel sen de. <gasps> Öldüm. Sakın ölme. Sakın ölme. Ölecek. Arkadaşlar öldü ya. Tüh be. İşte yani ne bileyim. Arkadaşlar üçüncü olmuşuz. Çok iyi bir fırsat bu. Neyse tamam arkadaşlar. Ben yani üçüncü sıra. Ne ara bitti onlar yani. Neyse. Devam edelim. Git git diyor. Arkadaşlar bu arada yanımda bir arkadaşım olunca daha iyi oluyor. Yani çift hesaplaşma daha iyi oluyor benim için. Arkadaşlar bir de biliyor musunuz yani yük yokken ben çok güçsüzüm. Çok güçsüz oluyorum. Hayır arkadaşlar ya. Arkadaşlar Allah'tan bir eksi. Arkadaşlar ya bu nedir? Uğursuz mu çıktı ya oyun? Neyse arkadaşlar. Bu arada bildiğiniz gibi kötü rastlantılar mücadelesi var arkadaşlar. dokuz dokuz maç kazan ve zalim bibi senin olsun. Zalim demek zaten herkes bilir, kötü demek. Senin olsun. Kazanma şansı maksimuma çıkarma için arkadaşınla takım kur veya takım ara seçeneğini kullanmış. Mücadele sadece yetmiş iki saat olarak olacak. İyi şanslar ve iyi eğlenceler. Arkadaşlar ben nedense gelir çatar bütün mücadeleleri <laughs> kaybederim arkadaşlar. Yani hiçbirisini kazanamam. Mesela ki Griff mücadelesi de çok zor. Zordu zaten arkadaşlar. Ben onu bile geçemedim. Allah Allah. Ama arkadaşlar bu, bu çıktı. Arkadaşlar bir de biliyor musunuz? Colan, Colen Rose. İşte arkadaşlar Colan Rose nasıl çıktı dersiniz arkadaşlar. İngilizce moda almıştım. Sonra İngilizce modda böyle oynuyordum. Ee, şu bonus büyük kutulardan iki tane biriktirdim. Birincisini açtığım anda üç yazdı. <laughs> üç, üçten bir şey çıkmaz dedim. Sonra sonuncusunda parladı. Ben dedim ki yüzde yüz şey çıkacak. Adı ne? Aksesuar. Çünkü arkadaşlar bir arada da öyle olmuştu. Aksesuar çıkmıştı. Nita'ya. Hatta göstereyim. Ay Nita'ydı ya. Nereye gidiyorum? Nita'ya e, bu ayı pençesi şeyi çıktı. Sonra arkadaşlar açtım. İçinden bu çıktı. Yani çok şaşırdım. İçim tıklım tıklım.
Evet, yani öyle bir hikayesi var arkadaşlar. Yani bu şekilde ben bir de arkadaşlar adınızı böyle sarı yapın. Sarıda karakter çıkma şansı daha çok oluyor. Ve arkadaşlar İngilizce yapın. İngilizce'de kutu açın, bir sürü karakter <laughs> çıksın. Çünkü arkadaşlar bana İngilizce modda böyle İngilizce modda almıştım bir ara. Öyle oynamak istemiştim. Yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.